Evet, Türkiye'den tatil için Rusya'ya giden bir kişi gündüzlerin Türkiye'den uzun olduğunu gözlemlediyse bu kişinin tatilini hangi ayda yaptığı söylenebilir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ekvatorla dönenceler arasında ışınlar hareket halinde olduğu için bakın güneş ışınları ekvator üzerinden kuzey yarımküreye geçtiği an kuzeydeki merkezlerde gündüzler gecelerden uzun olur ve bu sürede arkadaşlar kuzey kutbuna doğru artar. Dolayısıyla yirmi bir Mart'tan sonra başlayan tarihle yirmi bir Haziran'a kadar ışınlar kuzeye gider. Haziran'dan tekrar yirmi üç Eylül'e kadar ekvatora döner. O zaman yirmi bir Mart'tan sonra yirmi üç Eylül'den önceki bütün tarihlerde Rusya Türkiye'nin kuzeyinde olduğuna göre arkadaşlar Rusya'da gündüzler Türkiye'den daha uzun olur. Bu aya baktığımız zaman Temmuz ayı olacaktır. Cevabımız Denizli arkadaşlar.